Değerli öğretmenim, sevgili arkadaşlarım, bugün sizlere Süper Gazeteciler iki Parktaki Esrar adlı kitabı özetleyeceğim. Evren, Selin, Yener ve Elif bir gün oynamak için parka giderler. Parkta eğleneceklerini düşünürken garip bir olay ile karşılaşırlar. Garip sesler ve etrafta bulunan gizemli eşyalar grubun dikkatini çeker. Bu durum onları meraklandırır ve araştırmaya başlarlar. Çocuklar parkta keşifler yaparak olayların ardındaki gerçeği bulmaya çalışıyorlar. Araştırmalı, araştırmalarını yaparken birçok macera yaşar e, ve ipuçları topluyor, toplarlar ve takım çalışmasının önemini öğrenirler. Hikaye grubun parkta gizemi çözmesiyle başlar. Hikayenin sonunda ise parktaki gizemi çözerler. Topladıkları ipuçları ve takım çalışması ile ve parkı güvenilir hale getirirler. Takım çalışması yaparak arkadaş bağlarını güçlendirir, güçlendirirler ve bu yaşadıkları macera onlara, onlara unutulmayacak bir anı olurlar. Anı olur. Hikayedeki diğer önemli olaylar da bulunmakta. E, bunlardan ilki gizemli sesler. Çocuklar park parktayken e, parktayken gizemli geceleri duydukları garip ve gizemli sesleri araştırarak gizemi çözmeye başlarlar ve bir sürü ipuçları bulurlar. Bir gün bir günlüğe ve kayıp eşyalara ulaşırlar ve araştır araştırırlarken çeşitli zorluklar ile karşılaşırlar. E, ve bu gizemi çözmeleri en çok takım çalışması takım çalışması yapmaları işe yaradı ve bu sayede zorlukların üstesinden kolay ve rahat bir şekilde geçebildiler. Bu hikaye, bu hikaye bana takım çalışmasının önemini anlattı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.